Seyirciler, Diyanet ilim konulu hutbesinde ne 9 Eylül'ü ne de Atatürk'ü andı. Diyanet İşleri Başkanlığı İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül kim demiş ne münasebet diyen eski meclis başkanı İsmail Kahraman'ın izinden gitti.
Şehirlerimiz için kurtuluş yıl dönümleri kutlanıyor. Kesinlikle karşıyım.
İzmir, Mustafa Kemal Atatürk'ün 9 Eylül 1922 sabahı ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emriyle 3 yıl 3 ay 24 gün süren işgalin ardından kurtuldu. Ancak Diyanet bu tarihi günün 100. yıl dönümüne denk gelen günde Cuma hutbesinde kurtuluşu görmezden geldi.
İstanbul'un kurtuluşu 6 Ekim. Kim demiş? İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül. Kim demiş? Ne münasebet?
Diyanet İşleri Başkanlığı, İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül, kim demiş ne münasebet kurşun sıkmadık diyen eski Meclis Başkanı İsmail Kahraman'ın izinden gitmeyi tercih etti. Ve 9 Eylül'ün yıl dönümünde ne 9 Eylül'ü ne Atatürk'ü andı.
Yok Erzurum şu Mart'ta. Şehirlerin düşman işgalinden kurtuluşu dolayısıyla kutlama yapılmaz.
Diyanet'in 9 Eylül'e denk gelen Cuma hutbesi ilim konulu oldu. Yarınlarımızın teminatı olan evlatlarımızın ilim, irfan, hikmet ve güzel ahlakı kuşanmış bireyler olarak yetişmeleri için gayret gösterelim denilen hutbede gelecek hafta üniversitelerin açılacağına dahi değinildi. Hutbede bir tek İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü olan 9 Eylül ve kurtuluşun mimarı Mustafa Kemal Atatürk yer almadı. 2021'de hiçbir ulusal gün veya bayramda program düzenlemeyen Diyanet, ulusal bayram günlerine denk gelen cuma hutbelerinde de yıllardır Atatürk'ün adını anmıyor.